Merhaba arkadaşlar. Bugün sevimli bir kedi çizecek ve boyayacağız. Çizerken size kediler hakkında birbirinden ilginç ve eğlenceli bilgiler vereceğim.
Biliyor musunuz? Kediler tam yüzden fazla farklı ses çıkarabiliyor. Miyav, mırnav, tıslama hepsi farklı bir anlam taşıyor. Bir başka şaşırtıcı bilgi, kedilerin bıyıkları çok hassastır. O kadar ki bıyıklarıyla etrafındaki en küçük hava hareketlerini bile hissederler. Kediler uykucu hayvanlardır. Günün tam on altı saatini uyuyarak geçirirler. Yani neredeyse bütün günü. Ve inanılmaz ama gerçek. Kediler karanlıkta bizden altı kat daha iyi görebilir. Bu yüzden geceleri bile kolayca dolaşabilirler. Ayrıca bir kedinin kalbi bizden çok daha hızlı atar. Bizim kalbimiz dakikada yaklaşık yetmiş kez atarken kedilerin kalbi dakikada yüz on ile yüz kırk kez atar. Ve işte sevimli kedimizi çizip boyadık. Hem çok güzel oldu hem de kediler hakkında çok ilginç bilgiler öğrendik. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni çizimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.